29 Mayıs 1953'te Sir Edmund Yeni Zelanda ve Tenzing Norgay dünya tarihinde ilk defa Everest Dağı'nın zirvesine ulaşan kişiler olarak kayda geçtiler. Bu olay insanlığın sınırları zorlama ve büyük başarılar elde etme konusundaki kararlılığını simgeliyor. Everest zirvesine ulaşma başarısı azminin ve doğaya karşı mücadelenin sembolü oldu. Hillary ve Norgay, bu olağanüstü başarısı dağcılık tarihinde bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Everest'e tırmanmak zorlu koşullar ve tehlikelerle dolu bir yolculuk olmasına rağmen bu olay insanların sınırları aşma arzusu ve dayanıklılığı hakkında ilham verici bir öykü olarak hafızalarda yer etti.